Merhaba çocuklar, nasılsınız? Öncelikle hepinizi çok özledim ve çok seviyorum. Bal yanaklarınızdan kocaman öpüyorum. Yine bir hikaye saatine ne dersiniz? Bu haftanın tanınmış kişisi olan Hezarfen Ahmet Çelebi ile ilgili bir şey sormak istiyorum size. Sizce Hezarfen Ahmet Çelebi kanatlarını neyden esinlenerek yapmış olabilir? Haydi gelin hikayemizi dinleyelim. Hikayemizin ismi Ahmet'in Kuşları. Şimdiden iyi dinlemeler. Ahmet'in Kuşları. Ahmet'in en sevdiği şey kitapların resimlerine bakmaktı. Renkli renkli sayfaları incelemekten çok keyif alırdı. Bir gün babası ona kuşlarla ilgili bir kitap aldı. Ahmet kitabın sayfalarını hemen karıştırmaya başladı. Kitapta çok güzel kuş resimleri vardı. Babası, "Kitabına yarın da bakabilirsin. Bugün hava çok güzel. Bahçeye çıkmak ister misin?" diye sordu. Ahmet'in canı bahçeye çıkmak istemiyordu. "Hayır babacığım, odamda yeni kitabımı inceleyeceğim" diye cevap verdi. Ahmet yatağına uzanıp kitabın sayfalarını tek tek çevirmeye başladı. Sayfalar kuş resimleriyle doluydu. Sayfaları çevirdikçe uykusu gelmeye başlamıştı. Ama kitabını elinden bırakamadı. Sonra yavaş yavaş gözlerini kapadı. Gözlerini açtığında kendisini kocaman bir bahçede buldu. "Nasıl geldim ben buraya?" dedi kendi kendine. Önce biraz şaşırdı ama sonra bahçede gezmeye başladı. Çeşit çeşit kuşlar etrafında uçuşuyordu. Ahmet kuşları izlemeye başladı. Şu taklacı güvercinler ne de güzel dönüyorlar. Kumrular da gu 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 diye ötüyor. Ahmet kumruları taklit etti. Gu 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 gu. Sığırcıkların tüyleri güneşte parıl parıl parlıyor. Serçeler küçücük kanatlarını açmış uçuyor. Kırlangıçlar uçarken ne de güzel süzülüyor. Martıların sesleri ise uzaktan geliyor. Onları göremiyorum ama seslerini duyuyorum. Neredeler acaba? Martılar, martılar. Ahmet martı sesleriyle birden uyandı. Kendisini yatağında bulunca çok şaşırdı. "Aa, bahçede değilmişim. Hepsi rüyaymış" dedi. "Babamla dışarıya çıksak kitaptaki kuşları görebilir miyim?" diye düşündü. Birlikte sahile indiler. Ahmet kuşları görünce sevinçle onlara el salladı.
Martılar da Ahmet ile babasının etrafında uçmaya başladı. Güneş batarken martıların uçuşunu mutlulukla izlediler. Bu hikayemiz de burada sona erdi. Haydi çocuklar, hikaye sonu görevimizi unutmayalım. Senin hayallerini süsleyen kuş neye benziyor ve nasıl bir yerde yaşıyor? Çok merak ediyorum. Benim için resmeder misin? Ha bu arada kuşuna isim bulmayı unutma. Öpüyorum hepinizi kocaman.